Günaydın Basri amca.
Nereye böyle çocuklar?
Ankara'ya. T R T Avaz'da yayınlanan Yeni Gün programına gidiyoruz. Siz de gelsenize Basri amca.
Anlamam ben yeni gün filan. Ah ah. Nerede o eski günler, eski programlar?
Arkadaşlar, reklam arasında yemek de verirler değil mi bize? İki saat boyunca aç mı kalacağız?
Abi, yemekten başka bir şey düşünmez misin sen?
Düşünürüm tabii. Mesela şarkı söylemeyi. Durun size bir şarkı söyleyeyim.
Aman Hayri, sakın! Hem sunucu Levent abinin de sesini dinlemek isteyeceğini hiç sanmıyorum.
Ahayt! O önce kendi sesine baksın.
Başlama yine Hayri.
Ben en çok Şahla ablayı merak ediyorum. Çok güzel şiir okuyor. Belki bana da bir tane okur bugün.
Kim bilir?
Hayır, bana okusun.
Bana. Olmaz bana.
Ama önce ben söyledim.
Durun bir dakika çocuklar. O kime şiir okuyacağını bilir.
Bu yeni günde amma programmış ha. Şiir var, müzik var, sohbet var, eğlence var, her şey var. Hmm, bana aşureyi hatırlattı. Olsa da yesek.
Hayri abi.
Gel Buraya gel.
buraya gel.
Gel buraya.
Hayri, kaçma.
Abi.
Kaçmasana.
Gel, gel buraya.
Hakikaten muhteşem. Çok çok teşekkür ediyoruz bir kez daha bizim için böyle güzel bir çizgi hazırlamışlar.
Emeğinize sağlık, süper
Hı hı, çok teşekkür ederiz. Ben aşureye bayılırım, çok severim.
E, tamam, biz de yaparız.
Mustafa amca. Yapar mısınız bize?
Tabii, tabii, Tabii. Özel ürün.
Ekipçe gelir yeriz biz de.
Afiyet olsun deriz biz de yedikten sonra. <laughs>